Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde, bul olmaya çalış bir kul. İstediğimiz zevkte sul olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez ve bir kere gül ve senede bir de olsa gül, bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimizi ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rap'in sebepsiz anlamı. Damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim. Şiirlerimle gömülecek adım. Satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anla ve ellerimde kara kalem, kara gözüm zehirde. Yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu. Mağlubum yaradan Allah'ım. Gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu. Çok alıştım. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsa damlasam bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Make it real, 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 word, word. Big, big.